Kızlar dikkat edin. Yere düşürüp kirletmeyin bunları. Babam Fransa'dan özel olarak getirtti. Tanesi seksen avro. Hem öyle yerli deterjanlarda da temizlenmiyor.
Ay ne iyi akıl ettin bu dans olayını. Vallahi tribünleri şenlendireceğiz ha.
Ben şimdi böyle ortada duracağım. Siz de böyle iki yanımda.
Ee, peki ben nerede duracağım?
Ne? Kimsenin göremeyeceği bir yerde. Ne işin var senin burada?
Ee, benim. <laughs> Ben size destek olmaya geldim.
Yok ya.
<laughs> Hem ne demişler? Dört elin nesi var? Beş elin sesi var. <laughs>
Ne?
En büyük bizim takım, başka büyük yok. En büyük bizim takım, başka büyük yok. En büyük
Kızlar ilgilenmeyin şununla. Biz işimize bakalım hadi.
yok.
Bir, iki, üç.
Bizim en büyük başka
bizim takım başka büyük yok.
Yürüyün çocuklar, eğlence var.
Bizim takım başka büyük yok. En büyük bizim takım başka büyük yok. En büyük ya, Ya çekilir misiniz?
bizim takım başka büyük yok.
Konsantrasyonumuzu bozuyorsunuz.
Allah Allah.
Yani.
Cenk, beş Y T L versene.
Ne yapacaksın?
Ebru'nun alnına yapıştıracağım.
Yok ya. Yok. Ebru, Berna, ne yapıyorsunuz?
Ayşegül.
Başka büyük yok. En büyük. Ne haber Selim?
Kantine gidiyorum.
Bizim takım başka büyük yok. Olur. En çıldırttınız beni. Ya kime diyorum?
Gel, gel, gel.
Ben gidiyorum. En büyük bizim takım. Ee, olmaz, benim Tuğçe'nin yanına gitmem lazım.
Of ya of, bu da sürekli peşimde. Yeter artık, yeter. Of. Gelme, imdat! İmdat!
Oğlum biz yarın hiç maça falan çıkmayalım. Direkt bu ikisini çıkaralım. Hükmen galip geliriz.
Bence de. Cenk geliyorlar, kaç.
Of, of. Senin derdin ne? Niye sürekli peşimdesin?
Çünkü... Çünkü seni daha yakından tanımak istiyorum.
Ben sana kendimi tanıtayım. Zenginim, güzelim, popülerim. Yani senin olamadığın her şeyim. Ve de sürekli dibimde duracaksan bari düzgün kokan bir parfüm sür.
Yeter ama! Bıktım senin hakaretlerinden. Ben artık dayanamayacağım. Ne olursa olsun umurumda değil. Ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Oh, nihayet. Eyvah! Tuğçe! Hayır olamaz. İnanmıyorum, Tuğçe'yi bir yapboza dönüştürdüm. Hem de yüz parçalık. Of,
O ses neydi? Bu duman ne?
Tuğçe nerede?
Hadi bana. Eyvallah.
Ne oluyor ya burada şimdi?
Anlamadım ki.
Bu ne?
Ay Duman, ben bunları bir türlü yetiştiremiyorum. Bence gazeteye ilan verelim. seksen doksan tane eleman alalım yardımcı.
Selda, hesap yaptım. Kurye parası vermek yerine kendi uçak filomuzu kurarsak daha ucuza gelecek. Nihayet zengin oldum.
Ay.
Hem de Paris Hilton'la evlenmek zorunda kalmadan.
Selda, şu dağınıklığın farkında mısın?
Aman Melda'cığım, niye dert ediyorsun? Dökeriz bir damla Selman, ortalık tertemiz olur hemen.
Selda, bak bu yaptığınızı katiyen onaylamıyorum.
Ay Melda, ben senin için çok üzülüyorum. Sen beni çok kıskanıyorsun, servetimi kıskanıyorsun benim.
Ben bittim, ben mahvoldum. Melda hala, Selda hala çok acele yardımınıza ihtiyacım var.
Ay canım, Melda halan sana yardımcı olamaz. O zavallı kendini zor geçindiriyor zaten. Ne kadar para gerekiyor? üç yüz elli milyon dolar yeterli mi?
Ayşegül, sen Tuğçe'ye yasa dışı sihir mi yaptın?
Evet. Ama o başlattı.
İşte görün yasa dışı işler yapınca sonu ne oluyor.
Aa abla, sen de amma çok konuştun. Çeneni kapatmak için ne kadar para gerekiyor? Ee, üç yüz elli milyon dolar yeterli mi acaba?
Anlat, ne yaptın?
Canımı sıkıyordu, ben de araya mesafe koydum. Sonra da Deli Ferit geldi.
Ferit mi? Ay ben onu ne güzel unutmuştum bir an için bile olsa. Şimdi hangisiydi? Hangisinde kalmıştım? Dila... Ferit mi?
Tabii Ferit de hemen cezanı kesti. Unutma, sorunlarından asla kaçamazsın.
Dilaver mi? Dilaver.
Tamam ama şimdi ne yapacağız?
Dilaver mi?
Gidip Tuğçe'nin ailesine buyurun kızınız güle güle oynayın mı diyeceğiz?
<laughs> Telaşlanma, telaşlanma. Parçaları birleştirince mesele hallolur. Hadi yürüyün salona, hadi. Öyle mi yapılır bu ya?
E nasıl yapılır?
O başka o, buranın değil. Aman ya, aman ya. Bu buraya olur mu? Selda!
Of abla of.
Hı? Ha? Ha? Ee, geri kalan parçalar nerede?
Kutunun üzerine adam gibi okusaydın anlardın.
Ferit. Aman Allah'ım, bu ne muhteşem giriş böyle. Tut beni Melda.
Tutuyorum zaten, yoksa çoktan gitmiştin.
Bazı parçaları eksiktir. İnanmıyorum ya. Resmen kazıklandım. Aldığım yere geri götüreceğim bunu.
Hiç mızmızlanma küçük hanım. Alırken okusaydın üstünü.
Görmedim, ne yapayım?
O zaman sen bunu da görmemişsindir.
Ha?
Bu eksik parçaları kum saati dolmadan bulamazsan Tuğçe'yi çerçeveletip odana asarsın ona göre. <laughs>
Ay ne güzel gülüyorsun Ferit.
Kim bu Dilaver? Bir haftadır şu listeye bakıyorum. Bir sürü var. Hepsini teker teker havaya uçurtmadan söyle kim?
Ne güzel bağırıyorsun Ferit. Ayrıca mis gibi de kokuyorsun.
Nane kokusu o. Sebebini sorma. Kim bu Dilaver, kim? Bak işimi gücümü banyomu bırakıp geldim. Selda bilirsin. Çok önemli bir şey olmadıkça ben bu tarafa geçmem.
Bir dakika ya, bir dakika. Önce söyle, bu eksik parçaları nerede bulacağım?
Tuğçe'nin hayatında.
Ne?
Yürü Ayşegül. Hemen okula gidiyoruz. Tuğçe ile ilgili öğrenebileceğimiz her şeyi öğrenmemiz lazım. Tek şansımız bu. Sen de ben gelene kadar kendine hakim ol.
Selda delirtme beni bak son kez soruyorum. Kim bu Dilaver, kim? Bu koku ne?
Aa Ferit, bunu ilk kez soruyorsun.
Kaç Duman kaç!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.